Herkese merhabalar ve beklenen zaman geldi. Zoru Bankası sekiz nokta iki, yani sekizinci sınıfta ikinci dönemine uygun sekiz nokta ikimiz çıktı. Bu sefer yeni sınav sistemine uygun tabii değişiklikler oldu yeni sınav sisteminde, biliyorsunuz. Sözel ve sayısal test geldi. Sözel ve sayısal teste uygun içeriklerle hazırlandı ve M E B örnek sorularına yüzde yüz uyumlu, tabii kazanımlarda yüzde yüz uyumlu ve tamamı çözümlü bir soru bankası çıkardık sizin için. Ve işte sözel testte Türkçe, sosyal, din, İngilizce, sayısal kısımda matematik, fen olmak üzere e, süper bir yine kitap geldi. Burada tabii burada şunu göstermek istiyorum. İşte kullanım kılavuzumuz ve benzeri içindekilerimiz falan filan çok güzel bir kitap. E, Türkçe'de işte sözel kısmıyla başlıyor. Sözel kısmında Türkçe ve, ve devam ediyor. Bak burada Türkçe'de şöyle bir soru tarzına geçtik. Yani bir paragraf, bu paragrafa bağlı çoklu sorular, çoklu test soruları. Dolayısıyla bir paragrafa bağlı çoklu test soruları ilk defa Türkiye'de bu kitapta karşımıza çıkıyor. Ee, şey sekizinci sınıfta ve bu şey, en zor zoru da zaten her zaman biliyorsunuz zor soruların olduğu kutucuklar. Bu zor soruları yapabilen zaten sınavda da her şeyi yapabilir. Peki sayısalda nasıl olaylar? Türkçe'de çünkü tarz değişmişti. Sayısalda da matematikle başlıyoruz. Sayısal testimiz burada. Tabii değerlendirmeleri de var her bir dersin. Sayısal testimizde ne var? Bak dikkat et, normal test gidiyor ama çat diye günlük hayattan karşımıza gelebilecek M E B örnek sorularına uygun bir zoru karşımıza geliyor. Çat diğer testimize geçtik. Normal testimiz ilerliyor. Çat en son soru her zaman zoru oldu ve yatay bir şekilde hazırlandı. Normalde test kitapları böyle böyle olur ya. M E B örnek sorularını yayınladığında bizim karşımıza ne geldi? Yatay sorular geldi. İşte onun gibi o formata uygun ilk Türkiye'deki ilk kaynak diyebiliriz. Yatay sorularla hazırlanmış ve günlük hayattaki sorulara uygun, günlük hayattaki örneklere uygun sorulardan oluşan bir matematikten bahsediyoruz. Matematikte en zor, en son sorular her zaman olur. Tabii diğer sorular tamamen kazanımlara uygun hazırlanmış diyoruz. Fende de aynı mantık geliştirildi. Fen kısmına geldiğimiz zaman işte histogramla matematik bitiyor. Tabii matematik raporu, matematik değerlendirmesi. Fen kısmına geldiğimiz zaman içindeki testlerin şey oldu, nasıl olduğu ve geldik testimizi çözüyoruz. Ama çat diye son soru zoru, yani uzun ve yatay hazırlanmış bir soru. Dikey sorular değil. Yani normal test kitaplarından gerçekten inanılmaz farklı kitap. İçerik olarak da çok farklı. Şu özellikle sorular çok daha önemli, detaylı düşünülerek hazırlanmış sorular. Ve bu sorular e, sizi inşallah e, gerçek sınavda başarıya ulaştıracak. Sözel test ve sayısal test olarak ayrıldığını söyledik. M E B örnek sorularına tamamen uyumlu olduğunu söyledik. Bunu almak için buraya tıklayabilirsin veya i butonuna diğer kitaplar için de tıklayabilirsin.